Herkese selam beyler bayanlar. Ee, bu videoda solda Aatrox oynayacağız. Karşımızda Wukong olacak. Tank Wukong. Yani ikidir video çekmeye çalışıyorum. Artık sıkıldım, bunaldım. Sürekli rakip jungle'ların gelip beni dive'lamasından, beni geri düşürmesinden, rakip soloya yardım etmelerinden bunaldım. Artık dedim yani Aatrox oynayalım madem. Siz misiniz yani bana gank atan dedim. Çektim Aatrox'umu. Şimdi buraya Aatrox pek uygun değil aslında. Çünkü karşıda anlık hasar çok var. Fiddlesticks, Ahri. Wukong anlık hasar üzerine değil de daha çok tank odaklı bir build çıkacak sanırsam. Rününden dolayı. Buraya ilk tem Karabalta gidebiliriz. Bakacağız Wukong'un çizmesine göre. Çünkü Blitzcrank de var karşıda.
Wild Rift'e hoş geldin.
Yani dediğim gibi artık sıkıldım yani. Yüksek elo'da şey muhabbeti çok dönüyor arkadaşlar. Yani solo tek kişilik ya. Sonuçta bot iki kişi mesela.
Bir daha hiç kaybetmemek üzere bir kere daha.
Botta Nami Jinx var değil mi? Bu adamın yanına Braum olsaydı adam karşı jungle bot camplemek yerine gelip beni campler.
Minyonlar harekete geçti.
Çünkü benim düşme olasılığım daha fazla.
Son duanı et. Karşında bir Darkin var.
Adamlar da haklılar ama dediğim gibi bizim jungle'dan hiçbir şey görmeyince bunalıyorum.
Benim aradığım tek huzur, ölümün ta kendisi.
Hadi ben geri düştüm. Siktir git bot öne geçir birader, yani sorun değil benim geri düşmem. Şimdi Wukong e, Aatrox matchup'ı. Erken oyunda Wukong tamam Q'sunu uzaktan atıyor. Şimdi bu adamın Q'su bize göre daha hızlı dönüyor.
Yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Ondan dolayı safe kalacağız. Çok fazla minyonla ittirmeyeceğiz.
Ecelin kapıda.
Tamam, adam klon da attı.
Umudun bile kökünü kazımalıyım.
Şimdi adamla ufak ufak trade'lere giriyoruz. Tamam, hasarımızı attık, çıkıyoruz. Q'muz geldikçe takasa gideceğiz adamla.
Sonsuz kedere boğulacağım.
Aatrox'un erken oyunda böyle oynanmalı. Tamam, adama tüm Q'ları yedirdik. Gayet worth bizim için. Aatrox Wukong matchup'ında Aatrox daha üstün. Aatrox her şampiyona karşı üstünlük kurabilen bir şampiyon. Fiora hariç tabii ki de. Fiora biraz sıkıntı Aatrox'a karşı. W'sundan dolayı. Adam minyonu aldırmayacağım. Tamam, adam minyonu almak için bizden hasar yedi. Adam boşuna klon atıyor.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Niye böyle oynadığını anlamadım ama. Boşuna klon atmaması lazım. Klon onun için değerli bu eşleşmede. Tamam, base'imize hemen gidelim. Tempo kazandık.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
İlk tem Ninja tabi alalım.
Rakip görüldü.
Karşıda iki tane A P var ama olsun. Şimdi adam çeviri gidecek.
Ölümün ta kendisi.
Tamam. Yani anlaşıldı, buraya iki tane karabalta gideceğiz. Şuradan hemen gelelim, seçelim karabaltamızı.
İlk kan döküldü.
Orada ne oluyor?
Takımından biri katledildi.
Dönüş skoru alamadılar. Buraya freeze atacağız. Adam minyon kaybetsin. Şu minyonu içeriye sokabiliriz.
Takımından biri katledildi.
Sorun değil. Kaybettik onu da. <laughs> Şuraya bir tane görüşümüzü atalım. Normalde görüşü şuraya atmanız lazım. Takım birbirini flameliyor.
Umudun bile kökünü kazımalıyım.
Evet. Welcome to Grandmaster Elo. Her yerde aynı insanlar oluyor arkadaşlar. Her Elo'da. Challenger'da olsanız böyle adamlar denk gelecek. Biz koridorumuza bakalım.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Güçlüyüz. Adama Q'larımızı yedirelim. Adam çivirisini bitirmiş. Tamam, bir tane daha Q yedirdik. Şimdi yedi level olacağız. yedi level Aatrox'un en güçlü olduğu, yani en güçlü olmaya başladığı zamanlardan biri, çünkü Q'su üç saniyede bir dönmeye başlıyor.
Seni sonsuz kedere boğacağım.
Ama adamı yine bayağı bir dövüyoruz.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Lane freeze atmaya devam. Erin yiyecek muhtemelen. Nautilus bu tarafta. Nautilus buraya gelmek isterse bir şeyler yapabiliriz. Adamın redini çalıyor. Nautilus'a diyeceğim buraya gelsin.
Amacıma katliamla ulaşacağım. Esaretimin bedelini
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Kule saldırı altında.
Hadi Nautilus.
Rakip katledildi.
Tamam, güzel. Güzel bir şekilde kestik. İlk defa bana yardım eden bir jungle.
Rakip seriye bağladı.
Bundan plate alacağız. Karşı jungle aşağıda.
Alt kule saldırı altında.
Bir tur daha almaya bakacağım. Şöyle totemimizi atalım.
çektiğim acıları sen
Bir dalga daha gelecek. Aatrox oynuyoruz. Hemen pushlayabiliriz. Tamamdır. Gayet worth. Şimdi Wukong'un oyunu bitti. Fiddlesticks'te gördüğünüz gibi orada. Totem attı o çalıya.
yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Adama bir kadif attık.
Geri çekil.
Botumuz düşmüş. Karşı jungle üç sıfır olmuş. Fiddlesticks aşağı gidiyor.
Takımından biri katledildi.
Dediğim gibi Wukong'un oyunu bize karşı bitti. Sağdan soldan kill çıkartması lazım. Adama zaten biraz trollüyor. Sinirlenmiş sanırsam.
Rakip Katledildi.
Tamam, şimdi dediğim gibi bu adam bize karşı oynayamayacak.
Rakip katledildi.
Bizim üstünlüğü vermemiz lazım.
Takımından biri katledildi.
İtemimiz bitti. Buraya direkt bir seri push alabiliriz. Gidelim aşağıya. Şuradan. Base atalım. İlah Sindiren gidecek. İlah Sindiren altı itemini almış. Buraya mantıklı mı? Nautilus Tank gidiyormuş. Nautilus Tank jungle'da, vay be.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Geliyorum.
Garip. O zaman İlah Sindiren mantıklı olur. Geleceğim kanka. Şurayı ben hemen pushlayayım ben de. Wukong zaten base'e gitmek zorunda.
Seni sonsuz kedere boğacağım.
Tamam, geliyorum Rift'e.
Benim aradığım tek
Büyülü grup ve buz ejderi ortaya çıktı.
Şuraya totemimizi bırakalım. Six ultiyle atlayabilir mi diye bakıyorum. Şu an bir vuruş daha atalım.
Takımın büyülü grubu katletti. Tehlike. Rakip şampiyondan uzaklaş. Baron koridorunda çağrıldı.
Tamam. Nautilus bir tur daha bizi öne geçirdi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Gayet güzel. Şimdi yukarıdan kule açabiliriz Nautilus'la beraber.
Takımından biri katledildi.
T C D'si tabii ki de.
Kule yerle bir oldu.
Nautilus'u boş yere S S diyorlar. Adam Rift'te oynayacağı belliydi.
Alt kule saldırı altında.
Bize ahir gelecek sanırsam. Şuraya hemen bir pushlayayım.
Kule yıkıldı.
Tamam, artık çıkalım. Kaçmaya gerek yok. Mid'e gidebiliriz. Şuradaki redimizi alalım. Morgana kesiyor mu onu?
Sürece onları cezalandıracağım.
Nautilus'ta şu an Fiddlesticks yakalayabiliriz.
Rakip seriye bağladı.
Aşağı iniyor, ultim gelecek.
Yıkım yolunda bana katıl.
Buraya kadar. İkide iki.
Tamam, onu da kestik. Gayet güzel.
Seriye bağladı.
Jinx'in farmlarını bırakalım. Adam zaten geri.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Hadi kanka. Al şu farmlarını da kuleyi açalım.
Umudum bile kökünü kazımalıyım.
Maçı taşımamız lazım. Bizim takımlar, bizim takım bayağı geri düşmüş.
Sonsuz kedere
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam, kuleyi açtık. Solo'ya vermezsek iyi olacak.
Saldırı altında.
Şimdi buraya ikinci item. Yanlış mı gitsem de bakıyorum. O ne? Serayla gidelim. Biraz daha değişim odaklı. Nautilus tutuyor soloyu. Güzel. Bizim botun bir de geçmesi lazım. Morgan'ın aşağı inmesi gerekiyor.
onları cezalandıracağım.
Bir görüşümüzü atalım.
Rakip seriye bağladı.
Evet. Dediğim muhabbet bu işte. Bana geliyorlar herhalde.
Tehlike.
Yaşayan her şeyi yok
Evet, bana geliyorlarmış.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Evet, çekemezsin kanka.
Şu an nerede olduklarını bilmiyorum. O çalıda bekliyor olabilirler. Bir de gitmişler.
Benim aradığım tek huzur.
Burayı pushlamam lazım.
Takımından biri katledildi.
Aksi takdirde bir yere ayrılamam. Şimdi mid'e gideceğim.
Rakip katledildi. Aman vermiyorsun. İkide iki. Durdurulamıyorsun.
Ultisini atmadım cidden ya.
Saldırı altında.
Ultisini atmayan Ahri ve fight kazanıyorlar mid'de. Şaka gibi takım. Bak Jinx ne yapıyor mesela? Jinx ne yapıyor?
Tehlike.
Neden buraya geliyorsun kanka?
Kule yıkıldı.
Saçma. Ben aşağıdayım. Senin yukarıya gitmen lazım.
Benim aradığım tek huzur.
Şimdi bu adam ölecek kesin orada. Oynadığı yere bakın. Bu adam Grandmaster işte. Oyunun geldiği nokta. Kill'imize gidelim.
Yıkım yolunda bana
Aman vermiyor.
Bu adam ulti atmıştı.
düşmanıyım.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Tamam, onu da kestik. Cezalandırdık ultisizliğini. Bir daha açalım hemen.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Jinx'i kesmişler dediğim gibi. Ejder var. Ejder'e bakalım. Ultim gelecek tekrardan.
Geldim işte.
Kimse gelmiyor buraya herhalde.
Katliamla uğraşın.
Fiddle atlayabilir. Arkaya bakacağım.
Esaretinin bedelini acıyla ödeyecek.
Fiddle'ın atlamamasını istediğim için.
Takımın ejderi katletti.
Tamam, Nash var şimdi. Jinx buradan push alacak. Fight atmayın orada.
Tehlike. Geliyorum.
Yukarıda Nash var. Jinx hala aşağıda push atmaya ısrar ediyor.
Her şeyi yok edeceğim.
beş sıfırız. Ölmememiz lazım.
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
Şöyle bir görüş vuralım. Tamam, almıyorlarmış.
Tehlike. Başla.
Jinx hala gördüğünüz gibi aşağıda.
Başla.
Burada bekleyeceğim. Bana bir yetmiş gold lazım. Nautilus'tan ödünç alalım.
Yoruldum yemin ediyorum ya. İyi ki item S S diyorum kanka, iyi ki.
Esaretinin bedelini acıyla ödeyecekler.
Başla.
Diğer ön dansı da bitti. Kaçamak bir Nash yapmamız lazım. Burada bir fight istememiz gerekiyor. Şöyle bir totem atalım.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Geliyorum. Geliyorum.
Beni çekmemesi lazım. Evet. Aatrox'a tilt olduğum için o flash'ı atmasaydım
Seriye bağladı.
burayı lose'lamıyordum. Jinx'imiz hasar atamıyor.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakip üçledi. Rakip seriye bağladı.
Caitlyn'i keserse güzel olacak. Kesti.
Durdurulamıyor.
Ben de olacağım birazdan. Geliyorum buraya.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Geliyorum.
Yıkım yolunda
Rakip aman vermiyor. Aman vermiyor. Buraya kadar.
Hadi Morgana.
İkide iki.
Güzel. Onu da kestik.
Durdurulamıyor.
Şimdi Nash bize dönmüş olabilir.
Buraya kadar.
Fiddle var ama.
sonsuz kere bulacağım.
Fiddle kesin.
Bir rakibi katletti.
Tamam, Fiddle'ı tekrardan kestik. Jinx yine aşağıdan speed push atıyor. Maymunun olduğundan dolayı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Zaferi sunuyorum.
Öldük.
Geri çekildi katledildi. Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Geliyorum.
Umudum bile kökünü kazıdı.
Rakibi katletti. İkide iki. Seriye bağladı. Mükemmel. Devirdi.
Tamam, topladık burayı.
Ejderi katletti.
bir vs beş yazıyor. Bakmayın bu maymunlar. Biz taşıyoruz zaten maçı. Ya sinirlendim birader, kusura bakmayın herkese maymun diyorum da. Adama item S S diyorum, diyorum ki bak kanka yetmiş gold kalmış. Sal rampını alayım değil mi, itemimi alayım. Ya sonuçta ben burada önemli bir karakterim, tamam mı? Aatrox oynuyorum.
Baron Nashor'u katletti.
Adam inatla hala aldı. Flash'ımı attım tilt olduğumdan dolayı. Normalde böyle bir şey yapmam gerekir.
Rakibin kulesi yerle
Yüksek elo'da oynuyorsanız bu tarz şeyler yapmanıza gerek yok. Yapmamanız lazım. Çünkü maçı troller anlamaya gelirsiniz. Artık tilt oldum yani birader. Değil pek maç. Şimdi kuleyi açacağım. Wukong buraya gelecek. Blitzcrank de gelmiş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Fark etmez, beni hepsi gelse de kesemezler.
Devirdi.
Dediğim gibi. Tamam, onu da kestim. Maç basitti.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sadece bizim bot lane biraz bayağı dedi. Oradan aslında maç biter. Onu da kestiler.
İkide iki.
Ya Aatrox'umuzu yine konuşturduk. Tamam. Tilt oldum ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok fazla tilt oluyorum oyun oynarken. Adamların yaptığı hareketler aşırı sinirime gidiyor. Güzel bir maçtı. Aatrox'a bayağı yüksek puanımız olmaya başladı. Bakalım M V P kim olmuş? Nautilus olmuş olabilir. Evet, Nautilus olmuş. Hak ediyor mu? Hak ediyor ama tilt ettim be birader. Biz de S puan almışız zaten, maçı ikimiz taşıdık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.